Tüm dünyayı ve Türkiye'yi etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle Fethiye'de de uygulanan sokağa çıkma yasağı zaman zaman delindi. Fethiye'nin ana caddeleri ve sokaklar iki gün boyunca gece gündüz bomboş haliyle tarihi anlar yaşadı. Hemen her gün yüzlerce aracın geçtiği sokaklarda sadece polis, bekçi ve ekmek satan fırın araçları yer alırken sokağa çıkma yasağını delen vatandaşlarsa uyarılara aldırmayınca para cezasına çarptırıldılar. Fethiye'de sokağa çıkma yasağının uygulandığı hafta sonunda ilçe merkezinde 80 vatandaşla bir market görevlisi ve jandarma mıntıkasında 46 vatandaşa para cezası uygulandı. Fethiye'de iki günde yaklaşık 250 haneye ihtiyaçlarını sağlayan Vefa Destek Grupları da gecenin saat 24'ünde süt ve çocuk bezi de temin edip vatandaşlara ulaştırdı. Diğer yandan Fethiye Kaymakamlığı'na müracaat eden vatandaşlardan bir haftada yaklaşık 550 kişiye seyahat izin belgesinin düzenlenip verildiği kaydedildi. Kaymakamlık binası önünde sabah erken saatlerden itibaren yığılıp seyahat izin belgesi isteyen vatandaşları polis sık sık uyarıp sosyal mesafeye uymaları gerektiğini söyledi. Fethiye Kaymakamı Muzaffer Şahiner, Fethiye'de sokağa çıkma yasağına riayet eden vatandaşlara teşekkür etti.
Biz öncelikle koronavirüsle mücadele başladığından beri Fethiye ilçemizde de bu virüsten dolayı neler yapılabilir, vatandaşımızı korumak anlamında tüm alınan tedbirleri biz de ilçe olarak devam ettiriyoruz. Bu konuda Emniyet Müdürlüğümüz, Jandarma Komutanlığımız, tüm kurum kuruluşlarımızla beraber baştan beri mücadele devam ediyor. Malumlarınız olduğu üzere 65 yaş üzeri vatandaşlarımıza Vefa Sosyal Destek Grubumuzla yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Yine geçtiğimiz hafta sonunda malumlarınız olduğu üzere Muğla ilinde kapsayan sokağa çıkma yasağı uygulandı. Bu sokağa çıkma yasağı ile ilgili vatandaşımız gerçekten çok hoşgörü gösterdiler, anlayış gösterdiler. İlçemizde de biz hem emniyet ekiplerimizle hem jandarma komutanlığımızın ekipleriyle beraber bu yasağın uygulanmasında 4 benzin istasyonunu, yine fırınların, eczanelerin açık kalmasıyla beraber çok ciddi sıkıntı yaşanmadı. Vatandaşlarımızın anlayışları için teşekkür ediyoruz. Bu zorlu süreçte emeği geçen tüm kurum kuruluşlarımıza, sosyal destek, Vefa Sosyal Destek grubumuzdaki arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.